Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? 2000 izlenmeye özel bir kumbara biriktiriyordum. Onu açıyoruz. Şimdi bir tane bıçağımız var. Keserim bilmiyorum. Böyle açmaya çalışıyorum.
Ben ağlamazken açıldı perde, düştü maskem ve ağlamazken dert üşüştü oldum esken.
Ben bunu bir açana kadar yüksek
Bana dünya zevkü sefa içinde kaldım her zaman ben. Mengenen bu evren her zaman her halükarda. Kâra geçtim her zaman gülen ben oldum asla. Bakmadım ki arkama, ben emri verdim onlar yaptılar silahla.
Ya nasıl kesmiyormuş bunu.
Kimde para var anne onunla güldüm emme mezara girdim önce akıllandım sandı nafile.
Neyse arkadaşlar, ben bunu açayım. Açarken göstereceğim.
Ben ağlamazken her sebeple güldüm.
Evet arkadaşlar, değiştirdim.
İnsanoğlu kardeşim hep ölmüş her zaman savaş felaket her bir yerde.
Bıçak yerine tornavida kullanacağız. Bu arada 2000 izlenme için çok çok teşekkür ediyorum.
Bana ne peşi bir yerde olsun isterim, ben hiç de dalmam derde. Ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye.
Neredeyse kanalım 7 yıl oldu.
Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk. Ben ağlamazken, ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye.
Ben bunu açayım geleyim. Arkadaşlar bir gelişme var. Kütüphanedeki çalışmalarıma göre bir delik ortaya çıktı.
Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk. Ben ağlamazken, ben ağlamazken havada savaşın rüzgarlarımı esiyor acaba.
Büyük gelişme. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, arma tekniğinden devam ediyoruz.
Ancak başta söyleyeyim bu sancak devrilmez salıncak koptu. Zincirlendi idealizm hep sınırlı kaldı faydasız kararla hep kararlı tarlalar sarayda kaldı naralar değerli oldu mağaralar.
Şöyle şöyle yapmaya çalışıyorum işte. Şöyle şöyle şöyle.
Genç yaşta göz yuman bu yaşama ikinci hak yok, yaş sınırı yok. Karaca Ahmet kapıda bekler rahmet çok.
Öyle öyle ilerliyor işte. Tamamen açınca geliyorum.
Çoğumuz aç ve çoğumuz tok. On binlerce fok ihanet etti Adem'e cümle aleme.
Şaka şaka geliyorum. Evet arkadaşlar, küçük bir gelişme daha var.
Bu rapte isyanım var, medcezir var. Ey Ademoğlu nefsimiz köreldi toz pembe bakmadık bu dünyaya ve ecel uykudayken geldi.
Şimdi ne oluyor? Şöyle, yani kumbaraya para attığımız yerden benim deldiğim yere birleştirdim.
Ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye.
Bir bu.
Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk.
Öyle bir şey oldu.
Ben ağlamazken, ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye.
Devam et. Evet arkadaşlar, ilk paramızı çıkarttık. 1 milyon. Şimdi bak daha ne kadar var arkadaşlar.
Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk.
Şöyle göstereyim.
Ben ağlamazken resmedil ve resmol.
Bayağı var, fazla gözükmüyor ama sonra görüşürüz.
Kansız rap bu tek yol gördüğüm bu her şey hep rol. Varsa yoksa petrol kaybeder her despot. Underground'da yektek hep efektif rapli dünyamızda yok güneş kaybettik.
Devam. Evet arkadaşlar, tek başıma fazla açamadım.
Bu hastalıklar epidemik mikropsa diplamalı bir program.
Buradan paraları çıkartıyorum. Bir tane 50 lira bulundu.
İşte problem burada akademik hologram.
Bir tane 10 lira bulundu.
Kaç kilogram edebilir bu progresif deneyler haydi oradan andımız mı vardı karlı yoldan geçmeyi biz seçmedik.
Biraz da bozuk para bulundu. Şu kadar.
Bu buzlar eriyecektir elbet.
Devam ediyorum.
Bir gün gelir savaşlar aynı tablolarla ağlatır.
Daha var bir çıkarayım.
Diken ve gül çok ağlamış bu dünya bahçesinde dağlanır bu gözler.
5 kuruş çıkarayım.
Barış yalan savaşsa gerçek, savaşma gerçek.
5 lira çıktı.
Anlatmış herkes, uyanmış hançer. Kafanda mavzer, önünde panzer.
Şöyle göstereyim.
Mezarsa mahzen, felaketi bir bilsen istemezsin erken. Ama gelir melek alır canı ben ağlamazken, ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye.
Yani böyle çıkıyor içinden. Sonra var.
Bekleyişler haremde curcunam Çok aydın aşk ben ağlamazken, ben ağlamazken.
Para falan biriktirdim. Daha varsa.
Açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken. Herkes üzgün, herkes elden bir şey gelir diye.
Daha içinden kağıt para da çıkacak.
Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken.
Aha bir şey daha. Daha biraz da kağıt para çıkacak. Bir tane daha 50 lira var. 5 lira gelecek. 5 lirayı alalım. Bir 5 lira daha. Dolu dolu bir Aa, bir sürü kağıt para var. Çıkartamıyorum. Aha. 5 lira. Parmak şov. Aha bir 50 lira daha gel diye 50 lira yapılıyor.
Ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken dert düşüştü oldum esken. Bana dünya zevkü sefa içinde kaldım her zaman ben.
Vallahi 50 lira yapılıyor.
Mengenen bu evren her zaman dar halükarda.
50 lira.
Kâra geçtim her zaman gülen ben oldum asla.
Şu an içinde full kağıt para kaldı.
Bakmadım ki arkama, ben emri verdim onlar yaptılar silahla.
Onlar için alanı biraz daha genişletmek istiyorum.
Kimde para var anne onunla güldüm emme mezara girdim önce akıllandım sandı nafile.
Ama genişletemiyorum.
Ben ağlamazken her sebeple güldüm. İnsanoğlu kardeşim hep ölmüş her zaman savaş felaket her bir yerde.
Bir tane daha 5 lira alalım.
Bana ne beşi bir yerde olsun isterim ben hiç de dalmam derde.
Bundan
Ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye.
5 lira daha çıktı.
Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken, ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye.
Lan bura. Bu arada arkadaşlar böyle uzun videolar mı gelsin yoksa kısa böyle ne bileyim 30 saniye 40 saniye süren videolardan mı gelsin?
Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken. Ben ağlamazken havada savaşın rüzgarları mı esiyor acaba? Ancak başta söyleyeyim bu sancak devrilmez salıncak koptu.
Yorumlarda bekliyorum. Ben de ona göre video çekeceğim.
Zincirlendi idealizm hep sınırlı kaldı faydasız kararla hep karardı tarlalar sarayda kaldı mağaralar değerli oldu mağaralar.
Oo, hiç beklemediğim para çıktı. Abi bir tane daha 50 lira çıktı.
Genç yaşta göz yuman bu yaşama ikinci hak yok, yaş sınırı yok.
Kim attı?
Karaca Ahmet kapıda bekler rahmet çok.
Ne oluyor aga?
Çoğumuz aç ve çoğumuz tok. On binlerce fok ihanet etti Adem'e cümle aleme bu rapte isyanım var Medcezir var.
Bir 5 kağıt daha çıktı. Hiç beklemediğim para çıktı la bunun içinden.
Ey Ademoğlu nefsimiz köreldi sosyal bakmadık bu dünyaya ve ecel uykudayken geldi.
Videonun sonunda bakacağız ne kadar çıktığına.
Ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve Ağlamazken herkes üzgün, herkes elden bir şey gelir diye.
Videonun Oha! İçini var ya gösterebilsem. İçinde bunun bembeyaz bir şey varmış lan aslında.
Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken, ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün, herkes elden bir şey gelir diye.
Bak dışını süslemişler. İçine baktığında bomboş bembeyaz bir şey çıkıyormuş.
Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken.
Yani az bir şey de bozuk paraları kaldı.
Resmedil ve resmol. Conscious rap bu tek yol, gördüğüm bu her şey hep rol. Varsa yoksa petrol. Kaybeder her despot. Underground'da yektek hep efektir renkli dünyamızda yok güneş kaybettik. Bu hastalıklar epidemik mikropsa diplomalı bir program.
Yallah para.
İşte problem burada akademik hologram. Kaç kilogram edebilir bu progresif deneyler haydi oradan andımız mı vardı karlı yoldan geçmeyi biz seçmedik. Bu buzlar eriyecektir elbet. Bir gün gelir savaşlar aynı tablolarla ağlatır. Diken ve gül çok ağlamış bu dünya bahçesinde dağlanır bu gözler.
Biraz çıkarttım ama. Şimdi arkadaşlar sayma işine geliyoruz.
Barış yalan savaşsa gerçek savaşma gerzek.
Şöyle bir para yağmurluğu var.
Anlaşmış herkes dayanmış hançer. Kafanda mavzer önünde panzer.
Yani bilmiyorum.
Mezarsa mahzen felaket keyfi bilsen istemezdin erken.
Saymaya başlıyorum ben arkadaşlar.
Vakit gelir melek alır canı ben ağlamazken, ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye.
50'lerden başlıyorum. 50, 150, 100, 150. Onlar 10,
Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken, ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye.
20, 30. Bu arada hangi paradan ne kadar çıkacak ona göre çarpacağım.
Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken.
Sonra hepsini toplam sayacağım. Bunlar 5 liralar. Şimdi hadi bunlara ayırıyorsa. Şimdi bozuk paralara geldik. Ne yapacağım burayı? Keseceğim tabii ki de. Ben bunları toplayayım. Ondan sonra gelelim. Arkadaşlar bu arada şöyle paraları ben çok seviyorum. Bir tane de Cumhuriyet parası vardı. Bir tane meclis, bir tane daha buldum ondan. Ben bu paraları harcamıyorum arkadaşlar. Biriktiriyorum. Onun da videosu gelsin mi? Hadi yazın yorumlara. Mesela arkadaşlar şu. Bu bizden bir yüzden açılmış işte. Öyle. Arkadaşlar bu arada şu 1 liralardan bir tane 50 lira çıktı. Bu kağıt paraları büyük. Bozuk paraları küçük görüyorsunuz. 50 lira çıktı şu an. Bir tane şununla aynı fiyat yani. Bu arada en fazla bozuk para çıkan 1 liralar oldu. Şu an 1 liralardan 54 lira var yani.
Ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken dert üşüştü oldum esken.
50 kuruşlardan az çıktı daha. Burada 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş var.
Bana dünya zevkü sefa içinde kaldım her zaman ben.
Bakacağız. Evet arkadaşlar şu an tüm paraları aynı fiyatlarıyla ayırdım.
Mengenen bu evren her zaman dar halükarda. Kâra geçtim her zaman gülen ben oldum asla. Bakmadım ki arkama ben emri verdim onlar yaptılar silahla.
Şu an
Kimde para var anne onunla güldüm emme mezara girdim önce akıllandım sandı nafile.
şimdi saymaya başlıyorum. Evet, 2,
Ben ağlamazken her sebeple güldüm. İnsanoğlu kardeşim hep ölmüş her zaman savaş felaket her bir yerde.
1, 2, 3, 4, 5, buçuk.
Bana ne beşi bir yerde olsun isterim ben hiç de dalmam derde. Ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye.
Ben ilk kağıt paralardan başlamak istiyorum. 50, 100, 150, 150, 160, 170, 180, 190,
Bekleyişler Haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken, ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye. Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken, ben ağlamazken havada savaşın rüzgarları mı esiyor acaba?
200, 210, 220, 230,
Ancak başta söyleyeyim bu sancak devrilmez salıncak koptu.
230, 280,
Zincirlendi idealizm hep sınırlı kaldı faydasız kararla hep karardı tarlalar sarayda kaldı naralar değerli oldu mağaralar.
280,
Genç yaşta göz yuman bu yaşama ikinci hak yok, yaş sınırı yok.
285,
Karaca Ahmet kapıda bekler rahmet çok.
85. Hadi ben sayarım arkadaşlar.
Çoğumuz aç ve çoğumuz tok. On binlerce fok ihanet etti Adem'e, cümle aleme.
Evet arkadaşlar, saydım.
Bu rapte isyanım var, Medcezir var.
301,5 TL çıktı bana.
Ey Ademoğlu nefsimiz köreldi toz pembe bakmadık bu dünyaya ve evlat uykudayken geldi.
Şimdi nasıl çıktı? Allah bilir. Yani şöyle gösterebilirim size.
Ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye.
Şöyle çarpma yapma. Var. 301 yok.
Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken, ben ağlamazken açıldı perde düştü maskem ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye.
301,5 TL çıktı. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz diyorum. 2000 izlenme için size çok teşekkür ediyorum.
Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken.
İnşallah şöyle bir ne diyeyim, 100 abone oluruz da onun da özel videosunu çekerim.
Resmedil ve resmol Conscious rap bu tek yol gördüğüm bu her şey hep rol.
Neyse.
Varsa yoksa petrol kaybeder her despot.
50 abone olduğumuz için de bir video gelecek.
Underground'da yektek hep efektir renkli dünyamızda yok güneş kaybettik. Bu hastalıklar epidemik mikropsa diplomalı bir program.
Bakalım. Görüşürüz. Bu arada her yorum yapana kalp bırakıyorum.
İşte problem burada akademik hologram. Kaç kilogram.
Bu da sizden hediye.